Merhaba dostlar. Bir yeni Valorant videosuyla daha karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Viper main rehberi videosu hazırlıyorum. dört haritada bu zamana kadar Viper'ın kurulumlarını gösterdik. Şimdi de sırada Breeze haritası var. Breeze yeni bir map olması hasebiyle tabii <clears throat> birçok farklı kurulum gösteriliyor. Ama ben içinden hem savunmada hem de saldırıda sizler için en uygun olabileceğini düşündüğüm setup'ları göstereceğim. Bundan sonra da e, Split haritasındaki setup'ları gösterip Viper Main rehberini sonlandıracağım. Umarım faydalı oluyordur. Dilerseniz şimdi ilk önce Execute'ü, her iki sayıda yapılacak Execute'ü, saldırıyı, daha sonra da savunmalardaki kurulumları göstereyim. Evet dostlar, şimdi A'ya saldırıdayız. A'ya saldırıyı başlatırken buraya geliyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi şu noktadan yukarıda map'te kontrol edin. Şurada bir kutu var ilk başta. Ona değdiriyoruz o kutuya. Sonra yukarıda bir kutular var. Onlara değdiriyoruz. Bakın şunu ve köşeye kadar uzatıyoruz. Havaya kaldırdık ulaşması için ve attık. Geçtiğimiz zaman bakın bunu kaldırdığımız zaman burayı kesiyor.
Zehir yükseliyor.
Burayı da kesiyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bunu daha içten de atabilirsiniz. Ama ben bu şekilde atmanızı tercih ederim. Neden bu şekilde atmanızı tercih ediyorum? Onu da söyleyeyim. Şimdi bunu daha keskin, bakın bu açıdan şu şekilde şuraya doğru uzatanlar var.
Zehir perdesi indi. Burası. Burası.
Yani bu yarıyı kesecek şekilde sadece şuraya gelip plant alabilecek kadar boşluk bırakan şekilde de atıyorlar. Ama ben bunu çok tasvip etmiyorum. Neden etmiyorum? Çünkü site'daki hiçbir oyuncuyu clearlamıyorsunuz. Site'ı temizlemiyorsunuz. Yani herhangi bir Skye, Phoenix çok rahat bir şekilde buraya kadar yaklaşıp kurulum sesini duyduğu anda şak bir flashlayıp patı patı <laughs> Spike'ı düşürüp geri dönebiliyor. Ve bu yani bu perde ona da savunma haline gelmiş oluyor. Ona savunma haline gelmiş oluyor. Bu yüzden belli derecede side'ın içini temizleyebileceğiniz şekilde atın. Yani yukarıdan size peeklenmesini, şu karşıdan sniper olması, o peek olmasını engelleyecek şekilde bir şey alıyorsunuz.
Zehir yükseliyor.
Bakın bu şekilde. Hı. Buraya girdiniz. Side'ı çekliyorsunuz. Buraları çeklemeniz lazım. Bakın.
Burası.
Buranın çeklenmesi gerekiyor. Buranın temizlenmesi gerekiyor.
Burası.
Ki temiz bir spike plant alınabilsin ve en az zararla post plant yapılabilsin.
Zehir perdesi indi.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden ben bunun kullanılması taraftarıyım.
Zehir yükseliyor.
Bu gazeteni buraya koyuyoruz. Biliyorsunuz en yaygın nokta spike
Spike'ı zehir perdesi indi.
noktasında en yaygın kurulum noktası burası, işte bu. Bu nokta, bu spot. Peki kurduk. Gaz bulutumuzu oraya bıraktık. Post plant'te e, line-up'larımıza geçelim. Şimdi burada birkaç nokta var.
Birisi bakın buraya geliyorsunuz. Şuradaki ortada bir çizgi gibi bir şey var, görüyorsunuz. Buraya geldiniz arkadaşlar. Aim'inizi kaldırdınız. Bakın tam şu şekilde gelecek şekilde E, E'nin tuşunun olduğu yerin yaprakların üstüne binecek. Q'nun şeyinde bu çizgisinin üstteki üçgenlerinin şuraya temas edecek şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir line-up, basit bir line-up atıyorsunuz. Ve bu arkadaş geliyor buraya düşüyor. Bu şekilde. Bir tane daha var. Şimdi buranın bir dezavantajı var. O da ne? Yani arkadaşlar buradan peeklerle de buraya kadar gelmeleri gerekiyor. Yani buradan belki buraya gelip checkleyebilirler ve diye düşünebilirsiniz. Bir tane de şurada var arkadaşlar. Bakın buraya geliyorsunuz. Buraya dayandınız. Bir yere gidemeyecek şekilde dayandıktan sonra yine C'nizi açtınız arkadaşlar. Bakın şuradaki oyuğu görüyorsunuz. Tam bu oyuğun ortasına koydunuz crosshair'ınızı, cross'unuzu attınız. Attığınız zaman bu da gidiyor ve yine post plant'in üstüne düşüyor. Son bir nokta da şurası arkadaşlar. Şimdi buralarda plant'i yani ilk zehir, bu zehir havuzuna attınız. İlerlediniz, geldiniz bu noktaya arkadaşlar. Bakın şuraya geldiniz. Şurayı görüyorsunuz bakın. Şuraya attığınız zaman da yine üstüne düşüyor. Çok rahat bir şekilde. Ve burada plant alınmasını, çözülmesini, spike'ın çözülmesini engelliyorsunuz. Peki B'yi execute'de, B'yi execute'de arkadaşlar kullanmanızı istediğim zehir bulutunu buradan atın. Bakın buradan. Bunu da nereye dayıyorsunuz? Bakın. Şu ortada bir e, side'ın içerisinde duvar var. Gördünüz mü? O duvarla eşit bir şekilde olacak şekilde. Yani o duvarı üstünden geçecek. Özellikle arka tarafına düşecek tabii ki. E, şekilde uzatıyorsunuz ve köşeye kadar uzatıyorsunuz şu şekilde. Attığınız zaman bakın şimdi açıyorum.
Zehir yükseliyor.
Bakın açtım. Gördünüz mü? Bu şekilde. Yani bu duvarın arkasına peeklenmesini çok zor hale getiriyorsunuz. Burada peekleyebilmesi için kişinin bir kere şuradan zehir bulutuna çıkması lazım. Yani burada korumalı yapamaz. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Zehir perdesi indi.
Bu şekilde yapıyorsunuz. Burada checklemeniz gereken yer tabii ki şurası arkadaşlar.
Burası.
Burayı clearlamanız lazım. Yani site'da alırken çok temiz plant alalım falan böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Yani bu araziyi boşaltmanız gerekiyor. Buralarda tabii ki flashlarla, flash peeklerle gireceksiniz. Q'nuzu her zamanki gibi arkadaşlar buraya bırakıyorsunuz. Burası bildiğiniz üzere en yaygın plant noktası. Şu şekilde spike'ı da buraya attık.
Spike'ı düşürdüm.
Plant noktası orası. Bunun yapabileceğiniz post plant'te line-up'ınız nerede? Bakın geliyorsunuz buraya. Şu lekeyi görüyorsunuz net. Bu lekenin üstüne nişan aldınız. Kaldırıyorsunuz aim'inizi. C'nin bakın Üçgenin şeyine ucunu şu şekilde yerleştiriyorsunuz ve altta da şuradaki yaprak, bakın şu yaprak, şu gördüğüm şey mouse işaretinin içine düşüyor. Bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Bastığınız zaman bu da buradan bu şekilde gidip buraya düşüyor arkadaşlar. Aynen bu basit, kolay. İki tanesini attınız. İki line-up'ı da attınız. Buraya gelirsiniz arkadaşlar. Buradan da sonrasında zaman varsa eğer buradan pickler oynarsınız. Burada size saklanarak çözme ihtimalleri sıfır. Böyle bir imkanı yok. Execute ve şeyler de böyle. Peki arkadaşlar. Savun, saldırıda değil de savunmada oynuyoruz. O zaman nasıl yapacağız? Hazır B sat'tayken B sat'tan göstereyim arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben hep buradan bunu böyle atıyordum. Buraya kadar böyle dayıyordum. Ama bu e, pek faydalı bir atış şekli değil. Neden değil? Onu da söyleyeyim. Mesela kaldırdınız ve içinden flash peek'le çıktılar. Siz burada oynuyorsunuz. Flash'tan geri kaçtınız. E, hala boştasınız. E, buradan peekleyip rahatlıkla sizi vuruyorlar. O yüzden niye perdesini? Bunu geçen bu arada turnuvada gördüm ve çok hoşuma gitti. Hani şu şekilde atıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şuradan yukarı kaldırıyorsunuz. U- u- uzağa gitmesi için, ulaşması için. Şuradan kaldırıyorsunuz ve şu şekilde atıyorsunuz. Bakın bunun size faydasını şimdi göstereceğim. Burası kalktığı zaman arkadaşlar tam plant kurulum noktasından kesiyorsunuz. Plant alım noktasından kesiyorsunuz. Biraz daha yandan atarsınız bunu. Ve bu gidip aynı zamanda burayı da kapatıyor. Yani midde oynayan arkadaşınız için buradan peek geldiği zaman bunu kaldırabiliyorsunuz. Güzel oluyor. Ama side'a girişi çok rahatlatıyor bu diye düşünebilirsiniz. Onda da şöyle yapacaksınız. Bakın ilk önce buraya bunu atıyorsunuz. Şu şekilde. Şuraya atıyorsunuz oyun başında. Buradan oynayacağınız zaman burada oynuyorsunuz rahatlıkla. Ge- geldikleri zaman bunu açıyorsunuz. İçeride bunu bu şekilde atıyorsunuz ve e, yolu kapatıyorsunuz. Burada bitti diyelim. Yani indirdiniz ve üstünüze rush geldi. Geriye kaçmak zorunda kaldığınız anda bunu kaldırıyorsunuz arkadaşlar ve size koruma sağlıyor. Ve plant'e girişi de engelliyor. Bu şekilde bir faydası var. Ben kurulumun bu şekilde gerçekleşmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bu şekilde atarsanız daha faydalı olur. Bunun yanında one way'ler yapabilirsiniz. Nasıl bir one way? Mesela buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde aldınız. Buraya attınız bunu. Bu one way'i açtığınız zaman da yani side, geri backside'dan oynayacaksınız. Burada bir one way oluşturuyorsunuz. Çıktıkları zaman kafaları hizasında çıkıyorlar. Ve siz buradan rahatlıkla oynayabilirsiniz burada. Buradan oynayamazsınız ama. Sadece buradan oynayabilirsiniz bu one way'i. Yine A site'da da Bunu plant noktasını kapatacak şekilde de atabilirsiniz. Bu aynı zamanda middeki e, kutuya kadar atıp midden girişi de, tabii piki de engelleyebilirsiniz. Buradan da atabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış şu şekilde. Atarsanız bu aynı zamanda bakın buradan attığınız zaman şu şekilde attınız ya. Hem burayı kapatıyorsunuz hem de sadece kolonda oynayan arkadaşınıza da buradan piklenmesini engelliyorsunuz. Bunun böyle bir özelliği var. Buradan attığınız zaman. Buradan attığınız zaman ise buradan oyunun başında şu şekilde attığınız zaman ise arkadaşlar biraz daha çaprazla atıyoruz şu şekilde. Böyle attığınız zaman da bu tamamen plant yerini kapatıyorsunuz ve aynı zamanda burayı da kapatıyorsunuz. Bu şekilde. Buradan midden oynayan arkadaşınız da rahatlıkla burayı kesebiliyor. Çıkanlar buradan çıkıp A'ya e, split taktiğinde bir execute istendiği zaman burada çok rahatlıkla canı inenleri kesmiş oluyor. Bu şekilde e, atabilirsiniz. Benim önerdiğim taktik bu. Bu şekilde atmanız. Ve burada bir birkaç one way var göstereceğim. Birincisi bu. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Buraya attığınız one way var. Bunu açtığınız zaman bakın şuradan çok güzel bir one way oluşturuyorsunuz. Harika bir one way bu. Muazzam. Sizi görmeleri imkansız. Siz onların direkt bacaklarını görüp gövdelerine yapabilirsiniz. Sonra şuradan atabileceğiniz bir one way var. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın tam şu noktaya geldiniz. Şu çizgiye bak. Şuraya aim alıyorsunuz. Şöyle geldiniz. Şuraya tuttunuz. Tam koyduğunuz noktada e, zıplayıp sağ klik yapacaksınız. Şu şekilde. Yaptığınız zaman oraya düşüyor. Bunu açtığınız zaman yine buradan çok rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Buradan size rushlanması mümkün değil. Yani bu böyleyken buradan rush yapılamaz. Bir diğer one way'de arkadaşlar kullanabileceğiniz one way de burası. Burada tam bunun ortasına geliyorsunuz. Kaldırıp attığınız zaman e, açtığınız zaman şöyle aç, açalım. Bakın. Tünelden girildi. Bu kapıya böyle bir one way oluşturuyorsunuz. Yine bu açıkken piklemeleri imkansız hale geliyor. Hoşunuza gider. E, split sona bıraktım. Çünkü split'e özellikle çalışmam lazım. Split'te çünkü ben hiç Viper oynamıyorum. Kullanmıyorum yani Viper'ı metasını split haritasında. Ama oraya da çalışacağım ve onunla ilgili de video koyacağım. Ve bu o son videoyla da e, Viper Main rehberi kapatmış olacağız. Sonrasında Sova'ya geçeceğim. Sova Main rehberi. Sova ile ilgili Çok enteresan meta kullanımları var. Uzun bir rehber olacak. Sova çünkü hakikaten de oyundaki en güçlü metalardan biri. Gerçekten bilen ellerde fark yaratan, oyunun gidişatını değiştiren bir meta. Zaten profesyonel anlamda spor komplarında da değişmeyen metalardan biri. Sova her, her kompta istisnasız oluyor ve olması gerekiyor. O yüzden Sova'ya ayrı bir önem vereceğim. Üstüne çalışacağım. Umarım faydalı olur. Oldu o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.